Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 24 Ağustos'ta yapılan güncelleme ile birlikte yeni sunuculara Bifrost geldi. Biz de ekibimizle birlikte Bifrost'lara giriyoruz. Sizlere bu videoda Bifrost'ta yaptığımız farm hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Envy ve Lust farmına yer vereceğiz bu videoda. Hepinize iyi seyirler. Şöyle slotu koşumuzu da sizlerle hızlandırılmış bir şekilde paylaşmak istedim. Çünkü 8-9 dakika kadar sürüyor. Hem de geçerken böyle geçtiğimiz slotlar hakkında biraz bilgi vermek istedim. Bu köprüyü zaten biliyorsunuzdur. Bu köprüde ne savaşlar koptu ne kıyametler koptu. Köprü tutmalar destan savaşlarında, diğer serverlardaki Bifrost savaşlarında tutulan köprü burası. Tatlı tatlı böyle kuleler hasar veriyor ama potla falan rahat bir şekilde geçebilirsiniz 83 level bir çarınız varsa. Glutton farmını çok önermiyorum. Yani 2-3 kişilik zaten ekiplerin yapabileceği bir farm ya da mage'ler alanla dönebiliyor. O belki biraz mantıklıdır, onu tam bilmiyorum. Ama 1 veya 2 kişiyseniz, yani tek başınızaysanız ya da yanınızda 1-2 arkadaşınız varsa kesinlikle Pride öneriyorum. Çünkü yani Pride, yani Ego'da kesiş hızı hem daha kolay hem de Glutton taşıyla hemen hemen fiyatları aynı. Wrath slotuna geldiğimiz zamansa burayı genelde mage'ler alanla kesiyor ya da böyle daha 3-4 kişilik ekipler dönebilir. Yani 3-4 kişiyseniz zaten mage'ler alanla toparlayana kadar her türlü o slottan bir iki tane mob kıtlarsınız. Slot ve üstü, yani slot ve daha güçlü moblarda slot, lust, envy, grid'de no TP yiyorsunuz arkadaşlar. Eskiden böyle Descent'te 4'lü slot rahat rahat dönülürken şimdi taş atarak falan dönülüyor. Bu kısım en zorlandığım kısım. Ben burayı çok bilmiyorum. İlk defa giriyorsanız burada kaybolmama ihtimaliniz yok herhalde bu labirentte. Yani bilen arkadaşlar böyle rahatça çıkıp gidebiliyor. Toplamda lust, yani slottan sonraki slotlara koşmanız 8-10 dakika kadar sürüyor dostlar. Yani hızlandırdığım halde bile ne kadar uzun sürdüğünü görüyorsunuz. Lust'u yine mele ekipler ya da okçu partiler dönebiliyor. Envy ve Greed'i genelde mele ekipler dönüyor. Yani okçu partiniz varsa aslında slot ve lust da yapabilirsin. Evet dostlar, şöyle bir köşeden slota başlıyoruz. 1 saat 20 dakika boyunca Envy döneceğiz. Slot hakkında biraz bilgi vermem gerekirse çok fazla vurmuyor. Okçu partiyle de kesilebilir mi? Yani sağlam itemliyseniz 7 metre setiniz artı 1 veya old takı bile olabilir aslında. Onu da aldığınız zaman 800 F'de tutabilir çarı. Okçu partiyle de kesebilirsiniz. Tor DB döndükçe Tor DB, süperiniz döndükçe de süper atarak böyle masif de atmanız lazım tabii ki bu aşırı damage attığı için. Dönebilirsiniz rahat bir şekilde. Toplamda 5 tane mob var. Dropları Jeolis atıyor fragment olarak. Bus atıyor ve Raptor atma ihtimali var. Ara ara da böyle soul atıp küçük tatlı şakalar yapabiliyor. Kesiş hızımız bu şekilde dostlar. Tam turu attığımız zaman dediğim gibi 5 tane mob kesmiş oluyoruz.
Eğer taşı ilk sizin bulunduğunuz ırk keserse 10 dakika koşma mesafesiyle birlikte aşağı yukarı 1 saat 50 dakika boyunca kesiyorsunuz. Ama karşı ırk kestiyse de 1 saat 20 dakika boyunca kesiyorsunuz. No TP olduğu için, yani no TP atıyor, ton atamıyorsunuz 3 dakika sanırım. Üstünüzde Magic Hammer ya da Genie Hammer bulunmasında fayda var. RP'niz geliyor. Aşağı yukarı 3 ya da 4 tane sanırım harcanıyor 1,5 saatte. Warrior'ların ortalama 10M masrafı oluyor. Yani 8-10M arası diyebiliriz. İşte 2 saat ise 10M, 1,5 saat ise 7,5-8M masrafı oluyor toplamda mana ve taş olarak. Okçularda o kadar masraf olmuyor aslında. Coin de attığı için çıkan coin böyle bir tık masrafı dengeliyor diyebiliriz. Sadece Magic Hammer masrafı oluyor. Mana o kadar harcamadığı için okçularla dönmek biraz daha avantajlı olabilir burayı. Ama hem PK dönmesinden hem de KS'de mele biraz daha avantajlı olabileceğinden, yani bu kısmı okçulara pek yedireceklerini zannetmiyorum. Mele partiler genelde ağırlıklı olarak burayı döner. Çok fazla baskın yemiyorsunuz çünkü 9-10 dakika dediğim gibi koşma süresi var. O yüzden böyle genelde PK buralara çok sarkmıyor. Ama sarktığı zamanlarda olmuyor değil.
Ne vardı ya bizim şey.
Oğlum 5-5-5 lan.
Ana.
Sen nasıl?
Mage tek yedi.
Oo, alt taptaydım.
İç içe geldi.
Bu ne lan?
Arasana kafamı. Sen
Akı çift kör
Oğlum
ne kadar
geldi.
kör bitiyor bir daha geliyor.
80 atsana.
Benim kafama atamıyorum ki.
Ne oldu oğlum?
Devam edelim.
2-3 parti geldi lan.
Beyler.
Allah belanızı vermesin. Bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne kanka?
Savaş çıktı. Oğlan bezar basıyor.
Evet, PK dönüyor beyler.
Allah.
Yok, yürüsenize.
No TP'de şey. Öleceğim ben.
Sweet atsana abi şeylere direkt.
Sus sus, hazır mıyız?
Çiftle görmediler.
Tamam tamam, koş şimdi dümdüz. Z tara bak.
Erdi abi.
Sadece Z tarar mısın?
Sakın ölen kalkmasın. Sakın ölen kalkmasın.
Bak Z tara, Z tara bak, Z tara dedim ya, Z tara, Z tara çıkma, Z tara.
Onu attım.
Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, Z tara.
Atarsın.
Taramaya devam et, Z tara. Z tara, devam et, evet. Kafanı şimdi koştu,
Birliği birliği.
Attım onu.
tor attım. Vur yere vur. Aldım ben topu.
Ba.
Taramaya devam et, taramaya devam et, taramaya devam et. Z tara kişi, aynen. Bombardiye geçme bak, bombardiye geç.
Magesi çok açık veriyor bu arada.
Vur vur birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, vur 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 vur. Ölsün birliğe.
Hemen içteki birliğe koş, birliğe koş.
Malis attım, Malis attım kürden sonra. 80'ler akın.
Kılıç bas kafana tor at.
Ayşe'de.
Ice'lamayıcı.
80 değiller lan galiba. Birliğe
Vur vur vur.
Mage
vurdun ya bir de
Eko'yla
Ice'leri.
üstüne.
Marko'yla.
Birliğe vur, 80 değiller, birliğe vur. Kılıç bas kafana tor attım.
DB yedim. Tiger.
Vur yere vur.
Evet dostlar, bir kere böyle 3 partiden baskın yedik. Toplamda 2 tur koştuk, yani 20 dakika yola gitti. 1 saat 10 dakikada 9 tane taş, 6 tane de buz almışız Envy'den. Evet dostlar, bir diğer Bifrost'a şimdi de yine Envy dönüyoruz. Bu kez 7 atakırız toplamda. DB Press'imiz dışarıdan dolduruyor. Bir okçu 6 varıyor şeklindeyiz. Masraf yine hemen hemen aynı varıyorda baktığınız zaman ama bu kez taşı human ırkı kesti. 2 saat boyunca farmladık. Bakalım ne droplar aldık. Evet dostlar, toplamda 2 saat yani 10 dakika koşma mesafesini çıktığımızda 1 saat 50 dakika döndük. Baskın falan yemedik, işte ona düşmedik. 17 tane fragment, 8 tane de buz kastık.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi Bifrost'a Lust Farm'ına. Şöyle slotun bir tur dönüşünü gösterirken slot hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Labirentten sonraki moblardan biri olduğu için yine aynı şekilde Envy gibi 8-9 dakika koşmanız lazım slota ulaşmak için. Yani taşı siz kestiniz diyelim, humansınız, humanlar kesti. Bir 8-9 dakika koşuyorsunuz. 1 saat 50 dakika kasıyorsunuz. Karşı kestiyse de aynı şekilde 1 saat 20 dakika kasıyorsunuz. Slotun dropları şöyle: Leçeri atıyor, bus atıyor ve Raptor atıyor dostlar. Leçeri dediğim Fragment of Leçeri. Slot az önce de belirttiğim gibi slot ve yukarı daha güçlü moblar no TP attığı için Lust'ta no TP atıyor. Yani yanınızda bu slotta kasacaksanız Genie Hammer ya da Magic Hammer olması lazım. Envy ile kıyaslayacak olursak bu slotu, Envy'de böyle bir engelin etrafında bir ortada bir taş gibi bir yapı vardı. Bir ev gibi bir şey. Onun etrafında böyle birbirinden uzak mobları dönüyorduk. Burada ise daha birbirine yakın ve koridor halinde bir slot söz konusu. Toplamda 6 tane mob var. Yani slotun bir başından Genie'ye bıraksanız diğer tarafta mobları Genie Z'den takır takır keser. Tekrar başa yürüttüğünüz zaman ya da kendisi yürür. İlk mob çıktığı zaman oraya ve biraz daha rahat bir farm açıkçası. Biraz daha AFK kalınabilecek bir slot burası. Okçular da, okçu partiler de burada rahatça kasabilir diye düşünüyorum. Çünkü Lust o kadar fazla damage atan bir slot değil. Böyle daha insaflı vuruyor. 2-3K vuruyor. Yani okçu partiler de aslında Lust'ta kasabilir. Zaten Bifrost'tan önce CZ'deki slot Lust'u da genelde 3-5 kişilik okçu, BP tarzındaki arkadaşlar kesiyordu. Evet dostlar, taşı human ırkı kesmişti ve 2 saat boyunca hiçbir şekilde toğuna düşmeden kastık. Şimdi bakalım totalde ne kasmışız. 20 tane leçeri, 6 tane buz, 2 tane de raptor kasmışız arkadaşlar. Evet dostlar, bu atmış olduğumuz farmın videosunu alamadım kayıt yerim dar olduğu için ama şöyle dropları size göstermek istiyorum. Yine 2 saat döndük aslında. Lust farmı yapmıştık. Bu kez de 21 tane taş, 6 tane buz almışız. Evet arkadaşlar, hem Envy'nin hem de Lust'un bir tur kesiş sürecini, ondan sonra slota koşmayı, slotların droplarını ve 2 saatlik ya da 1,5 saatlik farmların sonucunda aldığımız dropları sizlerle paylaştım. Genel bir değerlendirme yapacak olursak aşağı yukarı masraf olarak hemen hemen aynı. Çünkü sürekli zaten moba atak yapıyorsunuz. 8-10 arası bir masrafınız oluyor varıyor başı. Okçusunuz biraz daha düşük olur. Getiri olarak da sanıyorum ki hemen hemen her slot birbirine yakındır. İşte Envy, slot, Lust, Gret birbirine yakındır diye düşünüyorum. Aşağı yukarı serverlarda tabii ki taş fiyatları birbirinden farklı oluyor. Ama 30-40 falandır diye düşünüyorum. 2 saatlik farm payı iyi mi? Fena değil. Bir solo oyuncu şu anda çıktığı zaman saatte 10M kastığı zaman yani gerçekten şükrediyor diyebiliriz şu anki farm durumunda. Ama taşlar eskiye nazaran, yani Manes zamanında girmiş olduğumuz Bifrost'lara göre çok çok düşük taş dropları. Bunu da ben taş fiyatlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Yani büyük taşların Artacağını düşünüyorum fiyatlarını. Mesela Ego Glutton Wrath hala Bowl'da duruyor ama Slot, Lust, Envy Grid CZ'den kaldırıldı. Sadece Bifrost'ta var. Yani 24 saat boyunca Server 1'de, 8 saat boyunca da Server 2'de dönülen Slot, Lust, Envy Grid mobları sadece günde 4 saatte, Server 2'de de Bifrost yok bu arada yine serverlar için. Sadece günde 4 saat, o da koşma mesafesi var 10 dakika. Dönülüyor ve yani darlama olmadığı sürece ortalama 15-20 taş alınıyor bir slottan. Toplamda günde yani bu taşlardan 30'ar 40'ar tane geliyor. Özellikle Lust, Envy ve Grid için slot kısmında biraz daha fazla slot olduğu için slot slot diyoruz sürekli ama siz anladınız. Slot isimli mobda birkaç tane böyle farklı slot olduğu için orada bir tık daha fazla giriyordur ama dediğim gibi büyük mobların taşlarının artacağını düşünüyorum. Küçük mobların taşları da büyük ihtimalle biraz düşecektir. Yani olan yine arkadaşlar gariban oldu. Solo duo adam oldu. Solo adam ya da 2 kişi 3 kişi böyle arkadaş grupları çıkıp çıkıp bolda farm atabiliyordu. Ama o taş dropları şimdi düşeceği için maalesef etkilenen yine onlar oldu. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz böyle bir bu konuyu aslında sizlerle de tartışmak isterim. Yani Bifrost'un gelmesi sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.